Anne baban öldü mü? Öldüler. Kimsen yok mu?
Benim geldiğim beş sene oldu. Kimseyle bir olay çıkartmam ki. Bir şey çıkartmam.
Olay çıkar.
Yani kimseye bir şey söylemiyorum. Kimseye zararım dokunmuyor.
Zararı yok.
Yok, ben diğerleri gibi gelip ben burada bayrak kaldırmıyorum. Yani gidiyorsan o bayrağını git kendi ülkene kaldır. Afganistanlısın, git Afganistan'da kaldır. Sen gelmişsin milletin fotoğrafını çekiyorsun, videosunu çekiyorsun. Ne alaka, ne işin var? Yani onlar da senin ablan kardeşin.
Tabii doğru dönüp
Suç oluyorsun, suçun içine bizi de katıyorsun abi. Bak benim kendi vatandaşım ama ben kendi vatandaşıma söylüyorum.
kızıyorsun, eleştiriyorsun.
Evet, kızıyorum. Onların yüzünden biz suçlanıyoruz. Abi şimdi onlar onlar video çekiyor ya. Sen gidersin, sen onların videosunu çekersin. Sonra sen de onları döversin. Yani kovarsın ülkeden. Hakkın var abi.
Peki ben sana bir şey söyleyeyim. Sabah çıksa burada ne yaparsın?
Çıksa ben burada bir tane silah alırım. Savaşırım.
Savaşsaydın o zaman.
Savaşırım.
Ne için savaşıyor?
Abi benim ülkemde kardeşlik yok.